Karşınızda şans topu. Şimdi sen de şans topuyla kazanma şansını katla. Şans topu eğlenceli oyun sistemiyle daha çok kazandırıyor. Hem şansını hem de heyecanını ikiye katlıyor. Şans topu oynamak için üst kısımda yer alan otuz dört numaradan seçtiğin beş şanslı numarayı ve alt kısımda yer alan on dört numaradan da bir şanslı numarayı seçmen yeterli. Kolonlarda yer alan Sen Seç kutucuğunu işaretleyerek numaraların rastgele belirlenmesini ve çoklu çekiliş kutucuğunu işaretleyerek de şansının her çekilişte yenilenmesini sağla. Bir kolonu oynamaktan vazgeçersen iptal seçeneğiyle diğer kolonlarla devam edebilirsin. Mavi ya da siyah kalem kullanmayı ve biletini dikkatlice saklamayı unutma. Dijital platformlardan oynadığın oyunlar hesabında otomatik olarak saklanır, kazançlarınsa doğrudan e-cüzdanına aktarılır. Şans topu çekilişlerinde beş artı bir, beş, dört artı bir, dört, üç artı bir, üç, iki artı bir, bir artı bir ve sıfır artı bir numara bilenler ikramiye kazanıyor. Üst kısımda hiçbir sayı bilmesen de alt kısımda tek bir sayı bilmen ikramiye kazanman için yeterli. Üstelik şimdi kazanma şansını artırmak için üst bölümden beş numarayı işaretlemek yerine beş numaradan fazla işaretleyebilir ve veya alt bölümden bir numaradan fazla işaretleyebilirsin. İkramiye kazanıp kazanmadığını öğrenmek için mobil uygulamaya girip biletinin üzerindeki kare kodu okutabilirsin. Her hafta kazanmak için yeni bir fırsat seni bekliyor. Dilersen çekilişleri milli piyango online nokta com üzerinden canlı canlı takip edebilirsin. Şans Topu seni en yakın Milli Piyango şans oyunları bayisinde, milli piyango online nokta com'da ve Milli Piyango şans oyunları uygulamasında bekliyor. Hadi sen de şans topunu oyna, çifte şansı ve çifte heyecanı yaşa. Şans Topu şimdi herkesin şansı.